Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Berkay. Gene Berkay. Dediğim gibi G T A dört serisine başladım.
Hey, yo.
Ee, Gay Tony serisi, Rockstar Games Present falan.
I'm gonna take these rookies downtown. You with me? What you need, son?
Hey, adın evlat, Luis adamım.
Sweets, man. You think that's such a good idea?
Bunun iyi bir fikir olduğunu sanmıyorum.
Yeah? I said catching that pass in my high school championship football game was a bad idea because I broke my leg in thirteen plays one.
Öyle mi? Bacağımı on üç yerinden kırdığım için lise futbol şampiyonasına yaptığım o sayının kötü fikir oldu. Allah Allah.
I scored a touchdown, you got it.
Bir dakika, biri bir şey yazdı.
The world is built out of bad ideas, my friend.
Hı. Devam ediyoruz.
The P E four has been molded and is set to explode in sixty seconds. Now listen, people, we're your friends. Me and me brother here, we
Why you telling them we're brothers, you idiot? That's gonna make it hard for them to find us, isn't it?
Oğlum, hırsızlık böyle bir şey.
try to be honest with these people. We put them through a lot today.
Fuck these people, fuck your cause. That shit's over. Ireland's not the only thing that's green. Dollars are too.
Now you said Bloody Island. That's gonna narrow the search, ain't it?
Fuck you! Take the needle out your arm, then tell me what to do.
I'll let you tell me what to do when you stop shoving half of Bolivia up your nose every Saturday night.
Motherfucker! Fuck! We told you not to fuck with us!
Abi bize böyle insanlar lazım, böyle motherfucker diye bağıracak.
Shit! Michael! Save fucking Michael!
Abi Türkçe çeviri çok iyi olmuş.
Shit! Get the money! Me and my brother watch the kids!
G T A Türk nokta com teşekkür ederiz.
Diablo, qué mierda.
Grand Theft Auto, The Ballad of Gay Tony.
Yeah, like I said, man, everything's a little fuzzy.
Well, if you think of anything else, Mister Lopez.
Yeah, sure, sure, I'll give you a call.
Thanks.
Abi The Ballad of Gay Tony'nin en sevdiğim yanı, ee, evet şu an birazdan şey göreceğiz ileride. Niko'yu, Niko Bellic.
Yo, what's up, Bobby? You good?
Ee, ha, en sevdiğim yanı ne hacı? Ha, aynen. Çok gerçekçi. Evde bir sürü kıyafetimiz var. Ya bir sürü değil, üç tane. İyi yani, yeter, yeterli. G T A dört normalinde hiçbir şey yok.
Hey, Tony, it's me.
Evet.
Yeah, there was a problem at the bank.
Şimdi anlatayım ben size bu olayı ve birazdan, evet, bizim Niko Bellic.
The place got robbed. Nothing to do with me, I, I swear. Um, some Irish guys. Anyway, um, listen. I'm coming over, okay? So wake up. You hear me? Wake up.
<clears throat> Bu da şey acı. Ee, neydi? Diğer mafya gibi takılan adamların çeteden.
Müzik güzel ya.
Hello. Hey, mami, ¿cómo está? Yeah, I'm sorry. Yeah, no, I was, I was working late at the club.
Bu da bizden hacı.
Yeah, mommy, don't be like that, okay? I'll be home soon. Look, I, I gotta go. Okay.
Evet, e, bizim bir Tony var hacı. E, Tony ile önceden yaşadığı olayı bilmiyorum. E,
Who the fuck is it?
It's me, Don.
Oh, whatever.
bilmiyorum ama biz adam olarak çalışıyoruz ve bayağı adama saygı duyuyoruz.
Oh, how are you?
Ve bu Tony mi?
I'm good, boss. How are you?
Tony'cik.
Oh, you look terrible.
That's good, because I am terrible. Fucking wretched.
What's wrong?
Oh, the usual. Boyfriend thinks I'm a cash machine. One nightclub catering to the rich, mindless crowd. In the city where the rich, mindless crowd is suddenly poor and mindless. Another club catering to the gay and decadent crowd, but the gay and decadent crowd suddenly think decadence means buying outrageous new throat cushions instead of getting loaded in a bar.
İlginç bir şey olmuş ya.
And every half-wit, part-time hood in this city thinking, I know, let's put the squeeze on the club owners.
Ee, senaryo.
They must really, really want to substitute my inadequacies with their money because after all, they want to stay up all night talking bullshit to morons because they enjoy it.
It sounds pretty usual.
Oh, thanks for the support. <laughs>
Hey, that's what I'm here for, boss.
Yes, you know, if the bodyguard business partner thing doesn't work out, you should consider a career as a fucking life coach.
Uh, what?
Never mind. Did you speak to Troy?
Yeah, he said he loves you, but he can't handle working the door at a gay club anymore. He says people are laughing at him.
Who's laughing at him?
I don't know. I think the little people who live in his head, the ones stuck in nineteen
Şu vallahi şu an
<laughs> Oh, I
fifty-five.
geçmek istiyorum ya.
love those people. And what's up with Desi?
Yeah, he says he saw you last night. Yeah, you was holding court with that Chloe Parker until four A M?
I was?
Apparently so.
My God, forty-five years old. I get my kicks doing blow with seventeen-year-old kids whose only claim to fame is that people know better what their vagina looks like than their face. I should be sent to prison, shouldn't I?
Yeah, most definitely. What's this money? Did you rob your own club? Tony, I just went to the bank for you, man.
I don't want it in the bank.
Hey, Tony, <laughs> the door was open. Man, it's easier to get into your apartment than into your nightclub.
Yeah, we have a no Guido policy at the club. Here I ain't so sure.
Oh, I love getting racially abused by a spick.
Yeah, who's a fucking taco, Tony?
Sağlam laflar giriyor şu an.
Uh, my business partner, Luis. Gentlemen, watch your language. We're in the great melting pot. We're not spics or Guidos or <laughs> fags. We're proud Americans. Luis, this is Vince and Rocco, relatives of Gracie.
The credit is to you. And guess what? We ain't here about Gracie.
Oh, oh, oh. <laughs> Beautiful.
Tony'ye diss mi attı hacı?
<laughs> That's a start.
Hacı Tony'ye diss attı şu an.
I guess we don't have to beat you two lovers up. <laughs> See you later. Oh, nice to meet you, Muscles. <laughs> Oh, oh.
Ay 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 ay.
Fuck, there goes payroll.
Who the fuck were those two assholes, T?
Allah.
Tony men of the cloth.
Assholes.
Who the fuck do you think they are? Ancelotti goons I borrowed money from way back. Uh, never mind. Amateurs. Come on, let's get out of here. Let's go.
Oh. L C'yi seviyorum. İlk bölümümüz budur.
It's gonna Hercules.
Ee, hafif videoda kasma olabilir. Kusura bakmayın. Şu an yok gibi görünüyor ama hafif olabilir. F P S'm düşük bayağı.
Give it up, Tone. Where'd the cash come from? Don't tell me you've been running a skim job.
one hundred percent legitimate, Luis. You know me. Total transparency.
Ee, oyunu insan gibi oynamayı düşünüyorum.
Sometimes I wonder if you brought me on as a partner just to share the blame when the I R S comes knocking.
Öyle psikopat gibi hızlar yapmaya gerek yok.
I was investing in her industry and acumen. Don't look for anything sinister here.
That's what you say, T. But I'm kind of suspicious. Maybe witnessing that robbery made me paranoid.
Ama kırmızı ışıkta tabii geçerim.
And maybe it's just hanging out with you.
Affetmem.
Who the fuck knows?
Neyse. Kırdık. Evet, şu an Tony'mizi eve götürüyoruz. Evine mi? Bara, bara da olabilir. Tam okumadım. Allahu Allah. Bismillahirrahmanirrahim. İşte böyle ani dönüşlerden dolayı. Neyse, öldürmeyeceğim. Şuna bak. Aha.
Someone's gonna have to take another advanced driving course, Luis.
İyice yamuldu araba. Bak adam haklı şimdi. O ne yapıyor lan? Abi hani Türkler gelir de hani tanıdığı birini görür böyle şöyle gider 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 lük diye durur ya. Aynı onun gibi yaptı ha. Evet. Tony.
Here we are.
Ha, bar. Biz burada normalde şey de yapabiliyoruz. Ha yok, bura gay bar.
Troy, get over here. A very important client is coming tonight. We need complete discretion. <laughs> You know me, Tone.
Bura gay bar hacı.
Don't ask, don't tell. Military grade. Hey, this is serious. He's paranoid no one will buy his next C D if they know he'd rather be singing cabaret than rapping. As if people buy C Ds anymore.
Sure. Look, I really need to talk to you, Tony.
Blah, blah, blah. Another time, Troy. We'll be at Maisonette.
Abi şu dönüşü çok seviyorum ya. Ee, şimdi daha
Troy's getting anxious.
We should all be getting anxious.
oyun yeni başladığı için pek bir aksiyon falan yok.
The nightclub business is going to shit.
İleri bölümlere bayağı sağlam.
Forget the banks, we're the ones who needed a bailout.
Burada bizim gece kulübü. Şu kapıdaki de kankimiz.
Time to be charming, Lulu.
<laughs>
All right, Tone. Hey, Al.
Abi anlarım hani bak mesela Türkler gelir.
I gotta make some calls.
Örneğin mesela hadi tamam isimleri kısaltır. Ama el ne ya? Louis'e el. El. Ayak. Tamam. İğrenç bir espri. Kopuyoruz. Cipappa cippa cipappa cippa çap ça cipappa cippa çap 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 çap. Oy müzik on numara. Dayının saçlar on numaraymış ya. Ne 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 ne. Ha, biz tabi buranın reis olduğumuz için. Dayı bana oradan bir bira. Şat atacağım hacı. Şat. Birayla şat atılmaz tabi.
Go easy on these tonight, all right?
Sağ ol dayı. Biz burada bedava mı içki içiyoruz la?
I'll take it. Thanks.
Bak şu kız çok tatlı ha. Tony arıyor.
What's up, though? I'm told one of your friends is causing trouble out front. Can you go help Desi?
You know who it is?
I don't know anything about it, but take care of it, Luis. No nonsense.
Ulan şu karıyla tam dans edecektim ha. Ha bastık. Hı. Hadi nasıl dans ediyoruz hacı?
You wanna dance?
Ha. Ee, dansa başlamak için sol shift. Ne yapıyoruz hacı?
Man, I must be stressed or something. Oh, shit.
Dur bir çık.
I gotta go.
Dansa başlamak için bilgi almak için F tuşuna bas. Hı, müziğe göre zamanında W A S tuşlarına basarak dans metreni doldur. Tamam, başlayalım hacı. Oh yeah.
I must have turned into a Caucasian in my sleep.
Dans edemiyoruz hacı. Neyse onu keşfettik. Oh yeah. Artıyor.
Oh, check me out, mommy.
Oo. Anam yaratık oldu lan karı.
È un mix live dai leggendari Malasorte Crookers su Electroshock.
Oğlum buranın dansçısı olduk lan biz. Ha tamam, aldık kızı götürüyoruz. Tamam, sakin ol Tony. Aman Luis. Yeter yavrum. Tamam, gerisi zaten biliyorsunuz. Oha, gösteriyor mu lan? Ha. Vay be Luis. <laughs> Vallahi böyle bir şey olduğunu bilmiyordum ha.
My digits. Don't lose them.
Ulan Luis.
Amazing, isn't it?
Aha, Tammy diye bir tane kızla tanıştık. Telefon numarasını aldım. Oh yeah, tamam. İyi görev de yapacağız şimdi. Never never never.
Don't be laying your hands on me like that, man. Luis.
Ya hacım tamam, Luis benim dostum biliyoruz.
Oh, yo, bullshit.
Devam.
You gonna take us back to the heist or what?
Oh yeah. Hadi gidelim.
Oh, yeah, hey, I've been thinking about this. How many days a week you work those corners?
Seven days. Junkies need junk, rain, sleet, or shine.
Yedi gün. Neyse aşağıları ben okumuyorum ha, siz okursunuz.
You ain't no postman, loco. You a pusher. All those hours, you'd make more slinging meat at Burger Shot than risking a bit on them corners.
Allah. Alan Allahu Allah.
So much for the fucking airbag.
Sözü hızlı yapmayacaktım ha. Son anda aklıma geldi.
You sound like five oh. Shit. Think Enrique could get a job at Burger Shot? What's your I Q H?
seventy-six, motherfucker.
What they gonna let you do at Burger Shot with an I Q sub eighty?
Seven six motherfucker.
They're just about to let me wash the goddamn dishes.
You see what I mean now? They don't even have dishes at Burger Shot. All this shit is polystyrene. There ain't another job in the city for this dumb bastard to do.
Abi vallahi bu oyunda hız yapmazsan zevk
Hourly wage considered and all.
You don't get no pussy working Burger Shot neither.
gelmiyor yani. Ee, bu arada oyunda ilginç canlamalarımı göreceksiniz.
Them Ivy League motherfuckers can't find work. What you think Rique's meant to do?
Motherfuckers, motherfuckers. Hello motherfucker.
Work them corners, man. Work them corners.
I Q don't mean nothing, man. You guys are better than this.
Surprise motherfucker.
I don't want any of us to go away again.
Ya arabadan atlayacaktım ha.
Come on board with us.
Tam gaza geldim.
We'll start selling our own product. Your connections, man. We'll have the whole city on our gear.
Çok güzel araba sürüyorum biliyorum.
I took a bid for you once, man. I ain't going back there. You think I put in all this work to go back inside?
Get up bitches. Aha polisler peşim. Ya o o.
Let's go! Lose these motherfuckers!
<laughs> Let's go. Lose this mother. Oğlum bunlar hep motherfuckers diyor ya. Hep bir tek bu tayfa diyor.
Prison was the best thing that happened to you, L.
What the fuck are you talking about, man?
Before you went in there, you was a skinny little shit, and now you pumped up. Don't tell me that sugar daddy of yours would have been interested in the scrawny fucker that went away.
<laughs> Abi alttaki muhabbet çok iyi ya.
Little Luis, little Luis.
<laughs> Little Louis.
Oye, thank you so much, man. Never thought about being grateful to you for signing me up to the vital, hairy-ass rapist day and night exercise plan.
Gece gündüz göz kıldı tecavüzcülere dövme. Çalışmaların filan hakkında falandı filandı.
My fucking pleasure, bro.
Bir şey değil bro. Bu Luis'in huyu var, hep bro diyor.
Them assholes can't drive for shit, man.
Paso bro diyor. Ay, enerji.
Here we be.
İşte geldik.
Thanks, Luis.
Sağ ol Luis. No problem man. My man.
Later, L. Tell that boss of yours we'll be back same time next week.
Hafta saat. Tamam hacı, bekleriz.
Yeah, see you, mama huevos.
Görüşürüz. Eyvallah. Tamam. İlk görev bitti. Bitmedi. Şöyle güzel bir şeyler açalım. Biraz metal dinleyelim. Abi şu metal dinleyince var ya polisleri, bütün polisleri pe- peşime takasım geliyor ha. Biraz sesini açayım. Ev no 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 ev. Lan. Radyoyu açamıyorum. Ha. Ya. Ho ho. Of, grafikler çok iyi. Ya. Bak şu an e, ben bunu bu videoyu normalde Fraps'le kaydedecektim. Fakat e, daha demin hani şu aralar var ya, mesela L C'yi seviyorum, siyah ekran geliyor. O sırada e, iki yüz üç yüz hatta beş yüz F P S alıyorum. Fraps'i bir açıyorum otuz F P S. İşte ev budur ya, ev bu ya. Ben böyle evleri istiyorum ya. Ev ya. Tamamdır. Tamam hadi. Tamam tamam. De abi bu müzik hep eve girdiğimizde çalıyor.
Tony'yi arayalım. Yatalım, kaydedelim ve çıkalım.
Luis?
Yeah, it's me, Tone. Things go smooth at the clubs?
<laughs> Made me wonder why I need you around at all.
Oh, great. I might just take a vacation then.
Come on, I was kidding. The clubs fell apart without you. Saw that bank robbery on the news.
Ve gördüğünüz gibi burada Tony'nin da şeyi var.
Could have been an opportunity for some positive P R.
Fuck that shit. I don't need any press like that.
Resmi.
Not with the way police treat an ex-con in this town.
Te- bak şu an telefon tam üzerinde.
Have it your way. See you soon.
Sal bebek. Bakalım neler varmış. Gördüğünüz gibi takım elbise gelecek. Ondan sonra güzel bir suikastçı elbisesi gibi bir şey. Belalı. Bu da motorcu. Bu da polis gibi bir şey lan bu. Bu da montu değişik olanı. Böyle iyi. Tamamdır. Evet. Yatalım dedik sözde. Çık. Evet. Ha, nereye takip edelim? Bunlar benim ee, şey yani kaydettiklerim. Biz alttan başlayalım. Evet. İlk bölümümüzü de burada bitirelim arkadaşlar. Başlığını ne yapacağım daha bilmiyorum. Ee, neyse. Beni izle-, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın ve videolarımızı beğendiyseniz beğenin. Arkadaşlarınıza önerin. Ne bileyim, yapın bir şeyler işte. Ya, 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 ya.